Bu detayı buraya koymayacağım. Sunumu benim için hazırlamışsın gibi davranacağım, haberin olsun.
Ha tamam.
<chuckles> Tamam.
Tamam, okey. Okey.
Şaka yapıyorum.
Yok, <laughs> yok tamam. 3 temel şeyi ben kendi kafamda özetledim. Bunlardan bir tanesi yine sonuç odaklısın ama bak.
Olabilir. Bu benim aşamadığım.
İşte orada akışta kalmak. Belki bu pratik de zaten bunu çözmeye yarayan bir pratik. Hani sonuç odaklılıktan yine biraz kurtul. Akışta kal, akışta kal, yazmaya devam et. Bunu sanki biz yapmışız, biz bestelemişiz gibi duruyor ama aslında biz göklerden gelen ilahi bir şeyi taşımış oluyoruz.
Hıı.
Yani kitabın ana meselesi de bu. Çok havalı.
Çok havalı, çok iddialı, çok güzel.
<laughs> Çok havalı. Şu an yaptığımız bir durum geçmişteki bir şeyi değiştirme gücüne sahip gibi. Yani bu yüzmek. Aslında bunlar mesela farklı yapmak değil. Ya belki bunu çeşitlendirebilirsin.
Evet, şimdi o
Burada o zaman patladı mesela senin söylediğin şey.
<chuckles>
Bir hayalimiz var. Gerçi bazıları artık şey demeye de başladı. Bir hayalim yok hani. Hayal kurmayı bile unuttum. Çok uzun zamandır hayal kurmadığımı fark ettim diyenler de oluyor. Sansürcümü biraz <laughs> bu yöne çektim.
Süper.
Diyorum ki 4 dakikan var. 4 dakika içerisinde bulduğun senin en iyisi olan olacak. Yoksa o sayfayı indirdikçe indirdikçe sonsuzluğa <laughs> uzanan bir yola girmiş oluyorum.
Sonu yok.
Sen benden şunu bekliyorsun. Sen fark etmez dediğinde bu az önce bahsettiğim cümleleri benim onun altından okumamı bekliyorsun.
Süper.
Ama bu çok yanlış. Çünkü benim ne demek istediğimi anla yolundan çok dolaylı iletişim kuruyoruz. O sebeple ben onu anlamayacağım. <laughs> Eğer sen bana fark etmez dersen ben büyük ihtimalle onu anlamam.
<chuckles>
Derim ki Erdi ne istediğini bilmiyor falan derim büyük ihtimalle. Ya oğlum bir şey söyle, bir şey söyle, hangisine girelim falan derim.
Süper.
Çocukluk hayallerimle ilgili söyleyebilirim. Astronot olmayı isterdim ama dansöz de olmayı isterdim. <laughs> O sebeple şimdi bilemiyorum ya. O biraz ikisi arada kalmış bir şey.